Merhaba, Şehir Ekranı TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çocuklara ev işlerinde sorumluluk vermek. Öncelikle erken dönemlerden itibaren çocukların bazı şeyleri kendi başlarına yapmalarına müsaade etmeliyiz. Buna olanak sağlamalıyız. Mesela çocuk 1 yaşında merdiven çıkmaya çalışıyor, çabalıyor. Tutup çocuğu hop kaldırıp merdivenin tepesine bırakırsak çocuğun çabasını, emeğini sekteye uğratmış oluruz. Bu yanlış olur, bunu yapmamalıyız. Ya da 3 yaşında çocuk kendi başına sebilden su içmeye çalışıyor, pompalıyor. Suyu taşıracaksın, suyu taşıracaksın deyip çocuğun elinden bardağı alıp doldurup ona vermemeliyiz. Bu da yanlış olur. Yani hep hizmet eden, daima hizmet eden bir anne modeli uygulamamalıyız. Tamam, hizmet etmeliyiz, elbette hizmet etmeliyiz ama çocuk bazı şeyleri kendi yapabilir mi? Bunu kendi becerebilir mi? Kendi yaparsa nasıl olur şeklinde süzgeçten de geçirmek gerekiyor. Bazı işleri, ufak tefek işleri çocuğa bırakmak gerekiyor. Bunun yanı sıra çocuğu ev işlerine ısındırmak için öncelikle çocuğa şöyle bir tablo çizmemiz gerekiyor. Bu evde herkesin bir sorumluluğu var. Yani aile üyelerinin hepsinin birer sorumluluğu olmalı, eve katkısı olmalı. Bazı üyeler tamamen bu sorumluluktan azade olmamalı. Çocuk bunu görmeli. Herkes bir işlerin ucundan tutuyor. Ve işleri bir arada yapmak, takım halinde evin içinde çalışmak, çocuğu da bu takıma dahil etmek, bu takımın bir üyesi haline getirmek, bu da faydalı olacaktır. Çocuk kendini bu takıma ait hissedecek, bu eve ait hissedecek, aidiyet duygusu gelişecek ve işlerle ilgili sorumluluk alması kolaylaşacaktır. Bunun dışında birlikte iş yapmalıyız. Çocuğa bir iş yaptıracaksak bunu reddediyorsa, mesela oyuncak toplatacağız, bunu reddediyor, toplamak istemiyor. Gel hadi beraber toplayalım. Sen legoları topla, ben bebekleri toplayayım deyip bunu başlayabiliriz. Ya da sen bebekleri topla, ben legoları toplayayım. Ona hangisi uygun gelecekse. Bu şekilde bir arada birlikte iş yaparak başlayabiliriz. Sonrasında devamında oyuncakları sen topla, sofrayı ben hazırlayayım şeklinde geçiş yaparız. Çocuğu işiyle baş başa, yapması gereken işle baş başa bırakırız. Bu diğer bir nokta. Bir diğer nokta da ona yaşına uygun işler vermemiz gerekiyor.
Onun yaşına, düzeyine uygun olmayan işler verdiğimizde ve bunu beceremediğinde sıkıntı yaşayabilir. Şevki kırılabilir, hevesi kırılabilir, tekrar yapmayı reddedebilir. Mesela 4 yaşındaki bir çocuğa sen terlikleri topla, ev terliklerini topla, dolaba yerleştir. Ya da çiçekleri sen sula ben evi süpürürken, balkonu yıkarken sen de çiçekleri sula şeklinde yapabileceği işler verebiliriz. Becerebildiğini gördükçe yenisini yapmak için kendini hazır hissedecektir. Oldu ya çocuk bir işi yaptı, beceremedi. Bunu çocuğa söylememek, işini beğenmemek, burun kıvırmak, hatta daha kötüsü yaptığı işi bozup tekrardan yapmak, çocuğun sorumluluk almak, ev işi yapmakla ilgili hevesini gerçekten ciddi anlamda zedeleyecektir. Yatağı düzeltmesini istediniz ya da kendi istedi, ben bugün yatağımı kendim düzelteceğim. Çocuk yatağını düzeltti, acemi bir şekilde öyle düzeltmeye çalıştı. Yatak düzgün gözükmüyor ama çocuk çabalamış, emek sarf etmiş. Bu yatak olmamış deyip hop toplayıp tekrar düzeltirseniz yanlış olur. Bırakalım yatak bir gün öyle kalsın. Aferin oğlum, aferin kızım, teşekkür ederim çaba harcadın, emek sarf ettiğin için deyip o yatağı bir gün boyunca öyle bırakabiliriz. Ne olur ki, ne kaybederiz bir gün boyunca yatak öyle kalırsa, hiçbir şey kaybetmeyiz. Becerebildiği işler vermek, becerebildiği işlerle ilgili onu desteklemek işe yarayacaktır. Beceremediği işlerde bunu sıkıntı yapma bak, tekrar bozup tekrardan yapma bak yine işe yarayacaktır. Ve kendi başına bırakmak, bazı işleri kendi başına uğraşsın diye bırakmak, ona çok hizmet etmemek, onun yerine işleri yapmamak yine işe yarayacaktır. Bunlar hep küçük tüyolar ama aklınızda bulunsun. Bu zor bir şeydir. Yani çocuklara sorumluluk kazandırmak, ev işlerinde sorumluluk kazandırmak zordur ve hemen olmaz. Bir süreç gerektirir ve vazgeçmemek gerekir. Allah kolaylık versin. Görüşmek üzere.